Hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Oppressor M K ikiyi deta-, e, yakından inceleyeceğiz. Evet, çoğunuz biliyordur bunu. Uçan motor. Arkadaşlar şimdi nasıl inceleme onları söyleyeyim. Nasıl upgrade basılır, nasıl, ıı, nasıl korunur, nasıl geri çağrılır. Bunlar gibi bir de u-, uçma detaylarını inceleyeceğiz. Şimdi ilk upgrade'lere bakacağız. Allah, şöyle şuraya girelim. Bekle. Heh. Şimdi şöyle. Şimdi girene kadar bekleyek. Şimdi girsin bir arkadaşlar. Göstereceğim. Heh. Şimdi tekrardan biniyoruz ama gaza basmıyoruz. Sonra şu köşedeki şeye basıyoruz. Sonra burada bir sürü şey var. Satabilirsin. Renk değiştirebilirsin. Bunu bilmiyorum. Sonra desen ayarlayabilirsin. Sonra ışığı ayarlayabilirsin. Motoru. Motor yanında gözükür mü gözükmez mi onu ayarlayabilirsin. Hızına bak bakabilirsin. Ben şunu alayım mesela. Şunu aldım. Sonra şöyle iki tane renk var. Sonra buradan smoke seçebilirsiniz. Sonra şuradan böyle armor basabilirsiniz. Bek-, bekleyin arkadaşlar saniye.
Şimdi böyle bitti. Şimdi sıra şöyle bir çıkalım. Şimdi şöyle kalkayım. Şimdi arkadaşlar eğlenceli bir yanı var. Şöyle tırmanırken böyle olabilir. Böyle güzel bir şey. Allah çarptım. Bir, bir de çarparken düşme tehlikesi yok. Hiçbir şekilde. Sonra bunu patlatayım bir arkadaşlar. Nereden çağırabilirsiniz onu göstereyim. Allah düştüm. Öldüm. Şimdi şöyle bir geçeyim. Şöyle gideyim geçeceğim. Şöyle geçeyim. Öyle. Şimdi şuna bomba atayım şöyle. Patlatsın. Patlattık gördüğünüz gibi. Bekle. Şuradan Terrorbyte'a gireyim de bir aranma seviyesi gitsin. Hemen girsin de. Şimdi arkadaşlar burada yok gördüğünüz gibi. Bekle şöyle çıkayım. Bakın. Çağırmak için ya buradan Morse Mutual'ı Mutual'ı arıyorsunuz. Şöyle aradıktan sonra açsın bir.
M M I, we expect the unexpected.
Şimdi Terrorbyte'a tıkladık. Buradan bin, bin dolara alabiliyoruz. Ya da G T A Plus'unuz varsa telefona giriyorsunuz.
I'm sorry I couldn't help.
Sonra Vinewood Kulüp sitesine giriyorsunuz. Sonra en aşağıdaki Claim Destroyed Vehicle'a basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Şöyle girelim. Hı hı. Şimdi arkadaşlar bak bakın burada sonra böyle bir gidelim. Şimdi manevra testi. Çok güzel manevra alıyor. Böyle Deluxo gibi değil. Bakın böyle. Çok iyi. Bundan sonra Allah. Sonra Allah. Şimdi başka neydi? Hı. Nasıl eğilim? Şimdi eğilmek için R bire basıyorsunuz, bakın. Yükseleyim bak. Arkada bir tane kanat var. Onu kapanıyor. Gördünüz. Bakın şimdi. Yavaş yavaş iniyor. Tamam. Şimdi bunu birisi çağır, çaldı diyelim ki. Buradan Manage Vehicle'a giriyorsunuz. Sonra biraz bekledikten sonra Return Personal Vehicle to Storage'e bastığınızda bakın buradan silindi. Tekrar Terrorbyte'a döndü arkadaşlar.
What about that gut burrito y'all had on special last week?
Tekrar çağırmak içinse buradan Service Vehicle Terrorbyte, sonra ana yani Terrorbite'ın içine girmeniz lazımmış.
Is it, is it still on special? All I know, you are the best taco truck in the Los Santos metropolitan area.
Yani bu, bu kadarlık benim için.
I mean it, too.
Yani bu kadar fazla şey biliyorum.
Oh, honey, I ain't worried about no traffic. I've been dreaming about that burrito every night.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
They skinned me out.
Görüşürüz. Bay bay.
Ah!
Hmm.